Biz bir endişenin çocuklarıyız. Biz acılardan geldik. Cezaevlerinden, bütün eleştiren arkadaşlarımız cezaevlerinden geldi. Bunlar da makamdan makama geçmiş, bankalar soymuş insanlardır. Şimdi gelmişsin bana, yok bunları ben yemem. Çok güzel bir fıkra anlattım Oda T V'de ben. Şeyin öksüz bir çocuk, Toroslu çocuk, öksüz, gariban ama emmileri el ayak olmuş, dünür olmuş, ağalık yapmışlar. Bu çocuğun bütün düğün masraflarını karşılamışlar. Yani evlendirecekler bunu. Hı hı. Her şeyini almışlar. Kızın altınlarını, evini, her şeyini, döşek, yatak falan. Misafirler için büyük bir yer yapmışlar düğün günü. Ve tam o düğün gününde bir yağmur, kar, fırtına. Emmilere gene o sandalyeleri toplamış. Misafirleri çadırların altında karşılamış falan. Bu çocuk elini tuzluya getirmeden, yağdan tuzluğa, şekeri getirmeden emmiler her şeyi yapıyor.
Evet.
Hazırlıyor. Ve ondan sonra tabii akşam oluyor, gerdeğe girecekler. Fakat annesi bunları görüyor tabii, çocuğun annesi. Çocuk tam gerdeğe giderken diyor ki, oğlum diyor, bak her şeyi emmilerin yaptı diyor. Emmiler kıza bilezik aldı, ev aldı, döşek aldı, yağmur yağdı, sandalyeleri topladı, misafirleri ağladı. Sen artık şimdi tam da gerdeğe gidiyorsun, hiç değilse demiyor, gerdeğe girmeden emmilerine bir teşekkür et demiş.
Evet.
Çocuk da yüksekçe bir yere çıkıyor bir sandalye üstüne. Emmiler diyor, siz diyor onu yaptınız, bunu yaptınız, şunu yaptınız diyor. Anca diyor gelini diyor gerdeğe attık diyor. Gerisini siz düşünmeyin, bundan sonrası kolay bana kalmıştır. <laughs> Şimdi Emin Çalışanlar, Uğur Dündarlar bize gerisini düşünmeyin, bundan sonrasını biz yaparız diyorlar. Öyle üç kuruşa yok yani. Bunlar bizim kaldırabileceğimiz şeyler değildir. Biz lafımızı söyleyeceğiz.
Evet.
Şimdi başka şeyler söylemek istiyorum. Değerli şeyler söylemek istiyorum. E şimdi Blitz diye bir kavram var. bin dokuz yüz kırk ile kırk bir yılında İngiltere, Londra başından aşağı şöyle bombardımana tabi oldu Naziler tarafından. Bir şehir düşünün, bir yıl bombalanıyor. Ve bu bir yıl bombalanma süreci üzerine hala psikanaliz açıklamalar yapılır.